Eli kanlı bir bebek katili terörist ile yapılan bu görüşmeyi İmralı diyerek kamufle edemeyiz. Biz teröriste terörist deriz, sayın ya da beyefendi bizim lügatımızda yoktur. Değerli basın mensupları, 22 Ekim 2024 tarihinde Bahçeli'nin terörist elebaşını meclise daveti ile Türkiye yeni ve karanlık bir dehlize sokulmaya çalışılmıştır. Çağdaş, demokratik ve hukukun egemen olduğu ülkelerde bir benzeri olmayan bu çağrı sadece siyasi bir cinnet değildi. Bu çağrıyı sadece ikinci açılım sürecinin başlangıcı gibi saymak da hafif kalır. Bu çağrı ve takip eden süreçteki gelişmeler ilk olarak 55 bin vatandaşımızın katili bir teröriste siyasi özgürlük verilmesine yöneliktir. Bu çarpık gayret aziz şehitlerimizin ruhunu incitmiş, kahraman gazilerimiz, şehit yakınları ve tüm milletimiz nezdinde ağır ve haksız bir saldırı olmuştur. Bu arada terörist elebaşına siyasi özgürlük gayesi ile başlayan bu sürece terörsüz Türkiye diyerek ikinci bir kamuflaj daha oluşturulmuştur. Oysa üstteki cila ve boya düşmeye başlayınca aslında konunun Kürtlere anayasal eşitlik söylemleriyle milli üniter devletin açıkça hedef alındığı ortaya çıkmıştır. Sevgili yurttaşlarım, Büyük Atatürk Cumhuriyetimizi kurarken etnik veya mezhepsel bir bağ aramamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımında gerçeğini bulan bütüncül devlet yapısı yürürlükteki anayasamızın 66. maddesinde aynı şekilde anlam bularak Cumhuriyetimizin temel direklerinden birisini oluşturmuştur. Şimdi devletimize sanki bir savaşa girmiş ve bu savaşı kaybetmiş gibi ağır mütareke koşullarının dayatıldığını izliyoruz. Bu vatan için kanını döken, canını veren aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizden ve dahi Türk milletinden utanmadan bizlere teslimiyet koşullarını dikte ettirmeye çalışıyorlar. Terörsüz Türkiye diyerek milli, üniter, laik devlet yapımız ve ulus devletimiz açıkça hedef alınıyor. Biz bu teslimiyetçi zihniyeti en baştan gördük. Bugün hukuksuzca Silivri cezaevinde tutsak edilen Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ ve Zafer Partisi kadroları ilk günden itibaren bu sürece karşı durduk.
Duruşumuz net, söylemimiz sert ve tekti. Süreci baltalayacağız. Çünkü Zafer Partisi bu sürece karşı koymak, Cumhuriyetimizi savunmak ve Cumhuriyeti kurmak kadar değerli ve öncelikliydi. En azından Cumhuriyeti kuran ve bize emanet eden kahramanlara karşı bunu birinci vazifemiz olarak görüyorduk. 21 Ocak 2025'te Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ hukuksuzca tutuklayınca bizi de susturacaklarını sanmış olmalılar. Özdağ alırsak gözdağı veririz ve bunu da sustururuz herkese diye düşünmüş olabilirler. Oysa Sayın Özdağ Silivri'de. Biz vatanın her köşesini, sokaklarını meclis ederek ve artan bir azim, inanç ve iradeyle mücadeleye devam ediyoruz ve her koşulda da devam etmeye devam edeceğiz. Ve her koşulda devam edeceğiz. Sayın basın mensupları, terörsüz Türkiye söylemiyle Öcalan'a özgürlük verip siyasal İslamcı ve siyasal Kürtçü yeni bir devlet tasarımı ile amaçlanan bu yapı milli üniter devletin yıkılması anlamına gelir. Çünkü Türkiye'de etnisiteye siyasi varlık sağlanması, vatanın bazı bölümlerine siyasi mali özerklik veya federatif yetki verilmesi Türkiye'yi Lübnan, Irak veya Yugoslavya gibi zayıf ve çekişmeli bir siyasi ortama sürükleyecektir. Bu yolun sonu barış ve istikrar değildir. Bu yolun sonu terörsüz Türkiye'de değildir. Bakın buradan karar alıcıları açıkça uyarıyoruz. Bu yolun devamı daha fazla terör, daha fazla çatışma ve etnik temele iç savaşa gidiştir. 10 yıl önce denenen ilk açılım rezaletini ve sonuçlarını tekrar hatırlayınız. Memleketin bir bölümü adeta terör örgütüne teslim edilmişti. Terörist dağdan kente inmiş ve buraya yerleşip tahkimat yapmıştı. Jandarma ve polise de operasyon yasağı getirilmişti. Sonuçta terör örgütünün işgal ettiği kent merkezlerini geri alabilmek için 794 vatan evladını şehit vermek zorunda kaldık. Bu sayı Kıbrıs Barış Harekatı'ndan bile fazladır. Şimdi ikinci açılım sürecini planlayanlar ilkinden ders almışçasına ilerliyorlar. Bu kez daha tehlikeli ve milletimizi aşağılayıcı bir yol izleniyor. Ve Öcalan katiline siyasi özgürlük ve yeni bir anayasa ile teslimiyet hedefleniyor. Buradan açılım sürecini tezgahlayanlara soruyoruz. Hayrola efendiler, Türkiye bir meydan savaşını kaybetti de bizim mi haberimiz yok? Kürdistan kuruldu da bizim mi haberimiz yok? Sevr muadili bir ağır mütareke ile devletimizi yıkıp milletimizi etnik yapı üzerinden bölmeye çalıştığınızı aziz milletimiz görmüyor mu sanıyorsunuz?
Yok efendim PKK lağvedilip dağıtılmalıymış, feshedilmeliymiş. Yok PKK silah gömecekmiş, yok PKK silah bırakmalıymış. Aslında PKK terör örgütü büyük bölümünün Suriye'de YPG içerisine transfer edildiği ve burada eğitim ve donatım desteğiyle takviye edildiğini Türk kamuoyu gayet iyi bilmektedir. Bu yapının Türkiye ve bölge ülkeleri için artan bir tehdit olduğunu görmek için güvenlik uzmanı olmaya gerek yoktur. Geçmişte PKK'nın adı bir ara KADEK oldu, sonra Kongregel oldu, daha sonra YPG ve en son SDF oldu. Emperyalist güdümündeki PKK terör örgütü adeta bir bukalemun gibi çalışmaktadır. Güne ve koşullara göre renk, yapı ve şekil değiştirir ama Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanlığı ve emperyalist aparatı olduğu gerçeği hiçbir zaman değişemez. Bu bakımdan aslında Öcalan denen terörist ben PKK'yı dağıttım diyerek PKK'yı da dağıtamaz. Bu sözlere artık çocuklar bile inanmaz. Zira terör örgütünün ipleri Öcalan teröristinin elinde değildir. Sonuç olarak terör örgütü eğer silah bırakacaksa Cumhuriyet savcılarımıza teslim olurlar. Suç kaydı için silahları teslim alınır ve haklarında gerekli soruşturma ve kovuşturma yapılır. Türk devletinin hukuk içinde çalışma yöntemi budur. Başka türlüsü, bakın açıkça ifade ediyoruz, milletimiz yeni bir Habur rezaleti yaşamak istemiyordur. Bunu artık herkese anlatmalıyız ve anlatmalısınız. Bir Zafer Partisi olarak Genel Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ Silivri cezaevinde, bizler de burada ve vatanın her köşesinde Cumhuriyetimizi savunmaya devam edeceğiz ve bu yıkıcı süreci baltalayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Başkanım, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, çağrının özü silahların bırakılması ve terör örgütünün kendini feshetmesidir. Biz sonuca bakarız. Terör örgütü bu çağrıyı değerlendirip silah bırakır ve toplanır, kendini feshederse Türkiye prangalarından kurtulmuş olacak diye bir açıklamada bulundu. Bu açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
İhtimallerle konuşulmaz. İhtimallerle konuşulmaz. Terörist başını feshetmeli, bırakmalı veya işte şöyle durmalı gibi ihtimalleriyle bu iş olmaz. Devlet de ihtimallere göre kendi yolunu çizmez. Devlet, bakın söylüyoruz en sonunda. Ne diyoruz? Eğer terörist silah bırakacaksa gelir Cumhuriyet savcılarına teslim olur. Silahlarını devlete teslim eder. Sonuçlarına katlanır. Cezası varsa cezasını çeker, yoksa serbest kalır. Ama devletle müzakere edilmez. Mücadele edilir. Terörle mücadele edilir. Bunu sakın unutmasın hiç kimse. İfadelerle olmaz bu iş. Yani feshetmeli.
Bunu herkes söylüyor. Ne zaman feshettiler? Hayır. Hayır. Ve Öcalan'ın bütün bu Kürt şeyle YPG'ye, PYD'ye gücünün yeteceğine de hiçbir şekilde inanmıyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar.